Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Samet Tosun kanalından Eyüp Eser Tosun arkadaşlar. Yanımda Berkay var. Arkadaşlar sizinle birlikte bir video hazırlayacağız. İnşallah beğenirsiniz. Ama arkadaşlar bu şimdi değil yani bugün değil. Arkadaşlar ne filmi diyeceksiniz? Ne filmi diyeceksiniz? Çok güzel bir film. İkimizin yapacağı bir film. Güzel bir film. İsmi Zengin Fakir. Arkadaşlar öyle işte. Berkay zengin olacak arkadaşlar. Ben de fakir olacağım. Maalesef öyle anlaştık biz. Tamam hadi affediyorum dedi bana arkadaşlar. Ama arkadaşlar cumartesi pazar günleri çekeceğiz. Çünkü hani yani okullar var. Okullar olduğu için yani okullar olduğu için pazartesi gününden cumaya kadar video çekemiyoruz. Sözle Berkay'ı bırakıyorum. Hemen videonun başına geçiyorum. Evet Berkay'cığım, hoş geldin.
Evet, merhaba arkadaşlar, benim adım Berkay. Biz video çekiyoruz Eyüp'le. Minecraft çekiyoruz. Filmini çekeceğiz. Filmin adı Eyüp size dedi. Arkadaşlar güzel bir film olacağını düşünüyorum. Güzel. İçin Polat'tan çektik. Öyle 999 yazıp da başka bir yere gitmedik. Yani köye gitmedik. Köyün kalesi falan oralar kötü olduğu için oraya biz yapmadık orada çekim. Biz Polat'tan kendi evlerimizi yaptık. İki tane. Bir tanesi topraktan, bir tanesi normal bildiğimiz ev. Çok güzel bir şey yaptık. Ev. Eyüp'ün skin'i de çok güzel. Normal yeni çıkanlardan. Minecraft P'de çıkıyor arkadaşlar orada o ayarlardan, Optimus'lardan. Orada Neva bastığınızda oradan skinler çıkıyor. Benim skinim de arkadaşlar çok güzel.
Ne diyor lan?
Ondan öyle arkadaşlar Eyüp'le ben çok güzel bir film çektik.
Ya. Beni fakir yaptılar arkadaşlar.
Eyüp'ü fakir yaptık.
Terbiyesiz.
Eyüp'ün fakir rolü daha iyi tutacağını düşündük arkadaşlar. Benim de zenginlik alakam yok. Aslında normal. Biz öyle bir düşünce yaptık.
O dedi yani ben dedim.
Zengini ben dedim ben yapayım. Fakiri de Eyüp seçti. Fakiri Eyüp daha iyi yapabilir. Ben de zengini daha iyi yapabilirim. Ondan böyle güzel yolu bulduk ve böyle bir film çekmeye karar verdik arkadaşlar. Şimdi buradan Eyüp'e söz verelim. Şimdi ben geçeyim arkadaşlar.
Arkadaşlar burada videoyu keselim. Berkay arkadaşlar yani söyledi. Hemen çekelim.